Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bir tane. Ihr hat vorher, vielleicht gestern, ja, vorgestern, hat ihr Budapest Vlog gemacht. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün değil evvelsi gün siz Budapest Vlog'a bakmış olmanız lazım. Orada söyledim. Şimdi de Bratislava'ya gidiyoruz. Trenimize geldik.
Evet, şimdi Budapeşte
Ben eve gideceğiz.
<laughs> Başka eve gidecek Zehra. Evet. Budapeşte'nin
Dışarı bakın.
garındayız. Tren garında. Bahnhof'unda. Ama oturabilir misin? Kameranın içine girdin yavrum. Evet, şöyle. Bir bırakır mısın onu? Evet, birazdan trenimiz kalkacak.
Ve biz de size yolculuk vlog çekiyoruz. Mesela annemle bunu oynayacağız, size onu çekeceğiz. Böyle.
Umarım oynayabiliriz.
Evet.
Ben de.
Tam sana oynayacağız. Ve boyama falan yapacağız. Yani kaç saat gideceğiz biz bu trenle?
2,5.
2,5 saatte ne yapıyorsak size çekeceğiz. Belki uyurum. Onu annem çeker. <laughs> Belki boyama yaparız. Boyama yaparım. Belki etkinlik yaparım. Belki oyun oynarız. Belki tabletten kendi kanalımı izlerim. Yaparız bir şeyler ya.
Evet. Birazdan kalkınca devam edeceğiz.
Evet. Görüşmek üzere. Başlayayım mı?
Başla. Hadi Hüseyin, başlıyoruz.
1, 2, 3, başla.
Peki.
O ya.
O ne?
Bak. Fare.
Hı.
Bu kitap. Bu şişe.
Kitap var, yeşil var. Yeşil renk var, şişe var.
Tamam, ben mi çekeyim şimdi?
Ay şişe yok da.
İlk önce.
Ben de onu çek şey. Şimdi buraya nereye sen?
Ben de.
Çevir.
Niye annen çekmiyor sen? Bu mu?
Evet. Koltuk. Değil.
Hı.
Hayır, lacivert.
Annem istediği gibi.
Şişe.
Aslında Budapeşte'ye hala yakınız ama tam şey tarafına daha bu taraftayız bak.
Hepsi var. Gri fare.
Estergon'muş burası.
Bu annem Ha, sen aldın doğru.
Ben aldım.
Burası Estergon mu?
Ha. Hadi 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 çevir.
Aynı renk olunca kendisi oluyordu değil mi? Tamam.
Hı hı. Ya baba görmüyor.
Olmaz.
Niye?
O yeşil değil.
Hı.
Sen oyunu hatırlıyorum dedin, unutmuşum bütün oyunu.
Bir. Yeşil var.
Değil ama
Yeşil var işte.
Oo, annem istediği gibi yapabilir.
ay olmaz. Kitap. Ya
Bak, bekle. Baba.
burada gri yine fare.
Ya sürekli fareleri annem alıyor. Bir. İki.
Kitap.
Hayır.
Kitap değil o.
Kitap. Hadi bunu ben alayım.
Tamam al.
Yok ki o.
İşte yok. Rengi de yok. Kendisi de yok.
Hayalet. Fındık nerede lan? Nereye kaldı biz fındık?
Ay. <laughs> Bir dur oyun oynuyoruz ya fındığın orta.
Çekiyor.
Yani ben fındık yiyecektim ya. Ben fındık yemezsem kime bak.
Ay al fındığını yersin. Ay hayret bir şey ya.
Fındık
Ya ben
Aç.
faresi.
buraya kağıt sardım.
Tamam bitirin.
Bu yapmayın. Bu benim kağıdım.
Evet evet bağırma tamam. Hadi çevir.
Çek şunu, benim kağıdım bu. Ben bu üstünde oyun oynayacaktım.
Ne oldu şimdi bu?
Ha.
Çekin bunu, ben üstünde oyun oynayacaktım.
Tamam çek. Çek Hatice kenara. Allah'ım bir oyun oynayacağız. O kadar çok engellemelerle karşılaşıyoruz ki.
<laughs>
Hadi devam et. Aç. Tamam aç Hüseyin. Ay şükür sonunda buldun Hüseyin. <laughs>
Yeni öğreniyorum. Bana söylemedin mi küçükler?
Bu havuz olacak.
Biliyorum dedin.
Bu burada havuz olacak.
Yeşil şişe yok. Fare dışında bir şey kazanabildim.
Bu burada havuz olacak. Burada bu havuz olacak.
<laughs> Benden önce tuttu.
Fare.
<laughs> Çevir. İkili çevirdin.
Ya.
Fare.
Evet. Sadece aynı renkleri bulabiliyor.
Ne yapıyorsunuz?
Gaysta.
Ben bu oyunda çok iyiydim. Bu çok küçük. Görmüyorum ki ben babam çekince.
Hayır.
Bu böyle beyaz ama değil mi? Olmuyor.
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi şişeye geçtim ben.
Yeşil mi?
Yeşil şişeleri buluyorum.
Ya niye böyle oldu?
Ben de hiçbir şey görmüyorum.
Baban elini çekmiyor da ondan. Kitap. Evet buldum.
Ha, bu kitap ben ilk başta bunu kaset zannettim. Kasete benziyor.
Fare geldi.
Hayır hayır.
<laughs> Fare gördüm. Ya bırak fareyi.
Gaysta.
Tamam al.
<laughs> Fare bulmuş.
Oo.
Kırmızı.
Daha görmeden aldım hemen.
Kırmızı yok çünkü. Koy Hüseyin. Önce bakıyorsun kendin.
Kırmızı.
Hayır.
Hayır. Gri.
Fare.
Ne yapıyorsunuz?
Sanki bakıyorum da kazanıyor.
Halıyı düzelteceğim ya ben.
1, 2, 3.
Çevir. Hayır. Kırmızı koltuk.
Evet. Yeşil şişe.
Yok, olmayanı buluyorum.
Hı, olmayanı bulacaksın.
Veya aynı rengi. Yok.
Yohu. Fare mi o?
Hayır fare. Babam istediği gibi düşünebilir.
Yeşil şişe.
Değil.
Hayır.
Beyaz bu.
Tam bu sayılmıyor. Herkes eline bir şey aldığı için. Yanlış bir şey aldı.
Lacivert kitaptı.
Ben de sonradan gördüm.
Bu büyütme adalı.
Oh. Sen oradan baktın.
Aa.
Sayılmaz.
<laughs> İlk baba iki tane açmıştı ya.
Çok uyanıksınız hanımefendi. Tamam hadi al.
Tamam.
Tamam al hadi. Hadi.
Ben de o yüzden de bir bunu aldım. Bu zannettim babam bir tane aldığı için. 1, 2, 3.
Ben buldum Yusuf'u.
Şimdi de hayaletlere geçti şimdi.
Kırmızı koltuk. Evet. Hı hı. Evet bildin.
Sayonara. Dotti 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 sayonara. Ya.
Ay kitap. Sen de evet.
Ben de
Konnichiwa. Tam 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 sayonara.
bunun
Oh.
Kırmızı koltuk.
üstünde oynayayım. Bunun üstünde oynayayım. Ben bu oynamak istemiyorum.
Tamam. Birazdan oynayacağız tamam. Hadi Hatice devam et.
Bunun üstünde oyna abla.
Çıkardı tırnağındaki.
Çünkü yarısı açılmış.
Bunun üstünde
Hı hı.
Aa yapış yapış oldu.
oynayayım abla. Abla bunun üstünde oynayayım.
Tamam. Hadi açabilir, devam edebilir miyiz?
Ben şey katlayayım şöyle. Sen de siz oynayın.
Baba elini oradan çekersen sevinirim.
<laughs> Sen baban sadece açmaya yarıyor.
Koltuk yok mu?
Açmaya yarıyor, o yüzden sen kazanıyorsun.
Hayır.
Evet.
Ha, pardon sorry.
Aa hayır.
Fare.
Zehra kazandı.
Fare. <laughs> Evet. Ben de diyorum ki çünkü beyaz da yok.
Bulamıyorum ki.
Bu mu?
Hayır. Bu. <laughs> Yeşil şişe.
Anne.
<laughs>
Anne.
Tamam anneciğim.
Sende de fare vardı.
Oo şükür aldım. <laughs>
Ben hiçbir şey görmedim.
Evet.
Ben yok.
Evet. Evet ben gösterdim ama neyse hadi sen almış ol.
Ha. Allah Allah. O oluyor mu?
Bu kendisi ya aynı renk. Evet. Al.
Zehra diyor ki fareyi kapmış elinde.
Evet.
Çocuk oynamıyor ama neyse.
Bu mu?
Evet.
Oynasın ya, ne olacak bir şey.
Sonuna geldi öğrendi Hüseyin.
Ben kazandım bir kere.
Aynen.
Fareli olaylarda ben kazanıyorum hep. <laughs>
Ya fare çok mu seviyorsun?
Hayır. Fareyi hiç sevmiyorum.
Ama çok tatlı bir fare.
Evet.
Fare nerede mi? O değil mi? Ben
Evet.
Aa.
göster.
Baban fare sordu.
Evet, babam fare nerede diye aldı. Ben dedim ah, fareymiş.
Evet.
Ama çok şey kartlar çok düzensizmiş. Bir karmamışız.
Evet.
Önce fareler geldi.
<laughs>
Abla ben bunu yaptım.
Hayır, Hatice aldı.
Bir dahaki sefere
Hadi at, at.
karşı.
Karıştıralım.
Çek elini Zehra.
<laughs> Ben bunu böyle yaptım.
O da değil.
Ya şimdi kaybolacak göreceksin ya. Fare.
Hayır, kırmızı koltuk.
Oo.
Hepsi birbirine karıştı ya.
Fare, limon
Hepsi birden. Çekil.
Fare.
Hayır, beyaz.
fare, limon kabuğu. <laughs>
<laughs>
Fare.
Sonunda buldum Hüseyin fareyi.
Fare.
Hayır.
Hayır.
Mavi çiçek. Tamam.
Bu
Evet. Çekil be, gri.
fare, limon kabuğu, biraz da zencefil ama
Hadi az kaldı hadi.
Zaten kalkacağım ama.
Zehra ama sen oyuna müdahil oluyorsun. Nine. <laughs> Evet.
fare, limon kabuğu, biraz da zencefil.
Yapma Zehra.
Ha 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 ha.
Ben sonlayayım.
Sayıyorum.
Ben çok kolay sayıyorum.
3, 4, 5, 6,
7 tane.
2, 3, 4,
Hadi, Zehra'nın bir tane.
Aa, ben kimi neden alıyorum?
Bitiriyoruz oyunu.
8, 10, 12,
Çünkü herkes ortaya gidiyor.
Bitti mi oyun?
13, 14, 15, 16,
Hmm.
Merhaba arkadaşlar.
18, 18,
Ne
6,
25.
10,
Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
14,
Hüseyin'in 7.
16, 17, 18, 19, 20,
Anne bana çevirsene. Merhaba arkadaşlar.
Bağırmadan konuşur musun?
Merhaba arkadaşlar.
24, 25, 26.
Tamam, sen yendin.
25 habe ich gewonnen.
Senin kaç?
22.
25. Ja, mit 3 Punkten habe ich gewonnen.
Evet, 3 taneyle beni geçmiş Hatice. Hatice'nin 25, benim 22.
Anne bebek
Hüseyin'in 7.
Yani kaç tane kart var?
ablam ne dedi ki?
Çok bağırarak konuşuyorsun.
Kaç tane kart var?
7 tane. Bir tane de Zehra'nın.
60 tane kart varmış.
Evet.
Bu oyun da böyleydi.
Bu oyun böyleydi.
Şimdi
Yolculuğumuza devam ediyoruz. Biraz dışarıyı gösterelim.
yani şimdi şey
Arkadaşlar.
Zıplaya zıplaya gidiyoruz.
Anne bana da çekebilir misin? Evet arkadaşlar, şimdi kaledeyiz değil mi?
Bratislava Kalesi.
Bratislavya'nın kalesindeyiz. Jetzt sind wir in der Bratislavias Burg. Burg?
Schloss.
Schloss. Für mich ist das gleich.
Buradan ne görünüyor Hatice?
Buradan neresi görünüyor? Bratislava.
Tuna Nehri.
Ah, Tuna Nehri görünüyor.
Durna diye geçiyor da Tuna Nehri'nin kenarında.
Hier ist Tuna, also Tuna Fluss.
Flüs.
Wir haben auch das in Budapest gesehen.
Ya. Ve burada da yine bir sürü köprü var.
Und eine
Şu arka taraf tamamen yeşillik.
so eine kleine Mickey Maus.
İçinde neden bebek yok?
Yukarıda fotoğraf çekiliyor bebek.
Ay ben yine tabi yine alınca burayı çekeceğim. Çekeceğim halleri. Kendimi çekeceğim.
Evet. Çeşmeye çok benziyor burası.
Ama çekil. Bu bir köpek korkutmuyor. Ama o korkutuyor.
Korkuttu mu o seni?
Evet. Ben kimde? <laughs> Anne ben onu sevdim işte. Bu. Merhaba arkadaşlar. Şimdi eve gideceğiz. Hadi gelelim. Bindik.
Tren değil, otobüs. Yavaş düşeceksin, kenara kay.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Sen eve gidiyoruz.
Tamam, ineceğiz şimdi.
Hadi iniyoruz Zehra.
Evet arkadaşlar, Bratislava yolculuğunun sonuna erdik. Görüşmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tschüss miteinander. Die Bratislava Vlog ist fertig. Wenn ihr das Video cool findet, macht abonnieren nicht vergessen und like nicht vergessen.
Seni benim.